Clash of Clans'ın e, üçüncü bölümüne daha beraberiz galiba, üçtü. E, bayağı o kadar güçlendim ki anlatamam arkadaşlar, bakın. Mesela şu üç e, ordu kampı e, şu an üç, birisi üç, birisi iki. Toplayayım hemen. E, kuşların birisi beş yaptım arkadaşlar. Şöyle. Birisi bir, birisi bir. Onları da yükselteceğim. Ee, eski klanımdan ayrılmıştım. Geri katıldım. Ee, sonra havanı yaptım arkadaşlar. Onu ikinci seviye yaptım. Ee, daha yeni okçu kulesi ikinci seviye oldu. Bunu da iki yapacağım. Sonra topların bunu yükselttim. İki yaptım. Bayağı yükseltmiştim galiba arkadaşlar. İşte böyle oldu. Sonra şuraları da böyle tık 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 böyle yükselteceğim. Önceden biraz yükseltelim şöyle. Şöyle az az yükseltelim. Tamam. Şimdi savaşa gidelim arkadaşlar. İlk iki tane e, neydi adı ya onun? Duvar yıkıcı. Sonra on goblin, beş e, şey dev, bir barbar. Şuradan da biraz daha barbar yapayım. Şu ne kadar uzun sürüyor? O altı tane. Şunu çıkarırsak evet, altı. Şunu alalım. Şu bir de şeyimiz az, o yüzden olması gerekiyor. Ee, hızlandıralım. Hızlandırabildiğimiz kadar hızlandıralım bir. Geçmiş galiba de aşağı. Zaten şu an elli beş dolu. Ekleyelim dolmasını. Bir bizim avantajımız artık havanın ikinci seviye olması. Yani şöyle bana saldırı yapmışlar. Savunma kazandı tabi. Tabi devi koymayı unutmuş başta, bakın. Dev koymadı. Unutmuş devi koymayı. Bak şuradan dalıyor. Bir vuruş tavanla. Havan ee, tek atıyor. Öyle. Birinci seviye tek atıyor galiba.
Şöyle biraz hızlandıralım. Şunu şurada hangi birlik vardı? Bunu anlamadım bekle arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Şurada yo. Ha arkadaşlar bu e, eski galiba. Galiba o bana bekle, bekle bakacağım. Yine aynı köyümde. Evet aynı köyüm. Aynı köyümde onu bulamadım. Hmm. Galiba aldım. Neredeyse ee, oluyor. Ve birlik eğitimi bitmek üzere. Dolu mu? Orada dolu dolu diyecek. Şu kütüğü de kaldıralım. Acilen altın lazım bize. Acilen lazım. Of. Son. Üf. Arkadaşlar ya altın bitti. Ya. Şimdi savaşa gidemeyeceğim altının. Biraz goblin alayım ya. Arkadaşlar çok canım sıkıldı. Şurada doluydu biraz sonra. Benim gördüm ama klan kurdum. İşte bir arkadaşlar klanın adını göster. Klanımı kurdum arkadaşlar ama adam klanımı aldı. Klan klanı güçlendirmiş mi? Klan birinci falanmış. Evet, haç klanı dağıtmış. Şu muydu ya? Klan galiba sembolü değişmiştir.
Ya, aynen ya. Klanı yapmış. O ne yapmış? Bakalım birinci kim? En iyi klanlar. Uuu, Merkez Empire. Empire üçüncü olmuş. İkinci Arap şampiyon. En iyi oyunculara bakalım. Herkes bir. Klanı mı herkesin? En iyi klan olunca işte bakalım. En iyi kim? Oha. En iyi. Ya bence ezik değil. Bir şey ezik galiba ama bulamadım. Kara Kışla yedinci seviye. İşte bekle, şeye bakacağım. İşte şey, bu neydi ya daha yeni çıkan? Atıcı işte. Şey, atıcıları çok hiç kullanmadım. Daha ben niye kullandım? Tek dal kabuğu kullandım arkadaşlar. Oo. Ne kadar güçlü. Ne yapalım artık? Ah, tamam arkadaşlar, böyle kullanamıyorum. Tamam. Sen bulalım. En sonunda ben de alacağım arkadaşlar. Bu da son galiba. Hadi eyvallah. Tamamdır. Şimdi buna nereden dalayım? Önce şuradan bomba kırıcılar. Şurayı kırayım. Tamam. Dal dal dal. Tamamdır. Sonra şuradan bir barbar sürüsü. Şuradan da bir barbar sürüsü. Gelsin böyle. Onlar barbarlar, barbarlar bütün şeylerini. E, golemleri salayım şimdi de. Onlar barbar, okçular, bar, okçu kuleleri, barbarları onlar e, okçu kuleleri barbarlarla e, uğraşırken goblinler öyle alsın. Uzak gidin goblinler. Öf ya.
Arkadaşlar galiba kesin aldık. üç deve karşı bir okçu kulesi ve bir top. Ve dop dolu askerlere karşı. Arkadaşlar galiba kaybettik. Oha. O arkadaşlar bak. Bakın yani. Kaybettik. Arkadaşlar kaybettik ya. Tamam, pes ettim. O kadar birlik ettim. Deşe taşlam gitti. Başım gibi açamıyor. Aldım. Şu dokuz dakika olmuş. Şimdi bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben bir durduruyorum videoyu, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar yaptım. E, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, abone olmayı.